Merhaba arkadaşlar, Derya ile beraber Fix Price'a geldik. Şimdi içeri doğru giriyoruz. Derya'ya bugün oyuncak alacağız. Hangi oyuncak istiyorsun? Kardeşi de alalım mı babacığım?
Evet.
Deniz'e de alalım mı?
Evet.
Bak burada ne buldum?
Ne?
Halloween'in kabaklarından var, gördün mü?
Ha. Ama artık Halloween yok.
Evet, artık Halloween bitti.
O ve
Ne aldın bakayım? E ondan vardı zaten sende.
A.
Başka şeyler al. Puzzle istiyor musun?
Bazen benim var.
Var mı? Ama bak bu çok güzel bir puzzle. Ben çok seviyorum bak.
Ne?
Böyle antik Yunan eski harabeler, kalıntılar var.
O da çok mu var?
Çok var. 160 parça galiba.
Bak.
Evet. Neymiş bak? Parthenon Grecia. Bundan alabiliriz babacığım. Ben çok beğendim bunu.
Ama o çok zor.
Tut o zaman. Çok zor mu?
Belki çok büyük.
Çok büyük. Peki tamam, daha basit bir şey alalım o zaman. Ama sen artık zorları bile yapabiliyorsun.
Ha. O zaman alalım.
Al bakalım bir dene, yapamazsan sonra büyüdüğün zaman yaparsın, tamam mı? Hesap makinesi mi aldın? <laughs> Ne yapacaksın? Hesap mı yapacaksın?
Öbür renk. Öyle.
Peki tamam.
Yeşil. Şimdi.
Evet arkadaşlar, bu arada biz Selanik göçmeni olduğumuz için dede tarafından ben böyle antik Yunan eserlerine bayılıyorum. Çok hoşuma gidiyor. O bakımdan nerede görsem bakıyorum, okuyorum. Başka ne buldun?
Ay yine.
Çok sıcak burası. Ne olmuş?
Ne?
Çıkmış mı bu? Evet, onu yapıştırmak lazım. Küp var mı? Denize küp alalım.
Ne için?
Böyle kübik şeyler var mı burada? Derya bak ne buldum. Senin sevdiğin pembe arabada.
Ama o çalışmıyor. Ben istiyorum çalışırken.
Nasıl çalışmıyor?
Evet.
Onu itiyorsun gidiyor işte.
Evet.
Senin kılıcın da vardı.
Evet.
Değil mi?
Evet vardı.
Ne oldu o kılıç?
Kılıç.
Hı.
Benim bozuldu, ben küçük.
Bak burada tren var.
Ne oldu?
Tren.
Evet ama
Trenin rayları daha doğrusu. İçinde tren var mı bilmiyorum.
yok. Sadece yok.
Tren yok mu? Ne oluyor? Treni ayrıca mı alıyorsun?
Baba sesi ayar mısın?
Hı. Ne sepet mi istiyorsun?
Sepet.
Tamam alayım geleyim ben. Можно нам? Koy bakalım. Pat diye attın babacığım ya. <laughs> Kılıç mı alacaksın yine?
Ne?
Ama kılıcın var senin.
Yok.
Yok mu?
Yok. Benim kılıcım yok.
İyi al o zaman hadi.
Bak burada da şarkı var ve ışık.
Hmm. Neymiş bakalım? Hmm. Hem ışıklı hem sesli.
Gel.
Ne? Tabanca mı istiyorsun? Babacığım ben tabanca istemiyorum çünkü gözünü falan gelebilir. O yüzden istemiyorum. Başka bir şey al. Bak bebecikleri gördün mü?
Bizim orada öyle var.
Evet biliyorum.
Ben benim bebeğimi alacağım.
Yok mu sende?
Var ondan
Bundan da vardı ama.
yoktu.
Ben gördüm.
Yok baba yok.
Nasıl yok ya? Ben gördüm evde aynısından. Pembesi hatta gördüm. Hatırlamıyor musun?
Vardı ama burada yoktu mavaçko.
Nasıl mala...
Süt yoktu.
Süt yok ki zaten o öyle... Ha varmış. Ama sütü vardırsa bitmiştir sütü.
Evet. Ben sahip sütü.
Benim bir eşya. <laughs> Benim öyle var.
Bak ne buldum ben. Mehki puzzle buldum. Denize alalım mı?
Aha.
Tamam. Tamam, yeter mi bu kadar? Nasıl yetmez? Bir sürü aldık ama.
Deniz'e bir şey.
Nasıl? Ondan mı istiyorsun? Ama bebecikler için. Değil mi?
Yo bebeciye.
Bebeciye istiyorsun. Tamam.
Tamam.
Bu kadar mı? Tamam. Gidelim mi? Hadi al bakalım, gidelim o zaman. Taşıyabiliyor musun?
Çünkü abi.
Tamam, mutlu oldun mu? İyi mi? Kapatalım mı o zaman? Arkadaşlarına bay bay diyecek misin?
Baba.
Hadi.